Evet arkadaşlar, Hindistan'dan selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Muhammed Maruf, Hindistanlıyım ve Hindistan ilgili videolar paylaşıyorum. Bugün de Hindistan şehri şeye geldik, Udaipur'a geldik. Siz biliyorsunuz bir önceki videoda. Şimdi biletimizi aldık. Şeye bu karşı arkamda göl var. Bunu göstereceğiz. O zaman hemen baş. Arkadaşlar şimdi otelden çıkıyoruz. Dışarı gezmeye bir rikşa kiraladık. altı yüz rupilik. O bize sabahtan akşama kadar gezdirecek. Her yere gezdirecek. Ve çıktık şu an gezmeye. İlk önce kahvaltı yapacağız arkadaşlar. Rikşaya gidelim. Otelde yapmadık. Dışarıda yapacağız. Böyle bir rikşa, rikşacıyı bulduk. Anvar diye. Kendisi de Müslüman.
ये out city में है।
Ha.
आज का side scene हो जाएगा city city का, कल का आउट सिटी का।
Ha. Acha. Tek tek. Delhi'ye göre hava açık arkadaşlar. Yani böyle soğuk değil. Sıcak da değil. Çok normal bir hava şu an. O zaman arkadaşlar biz kahvaltı yapalım. Önce kahvaltı getirmiş bize arkadaş. Bakalım yemeğimiz geldi. İyi gibi bir benziyor da bakalım deneyelim nasıl bir şey olacak. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Mükemmel bir kahvaltı oldu. iki yüz rupide iki kişi. Ee, çok lüks bir yer değildi ama yemek çok güzeldi yani. Gözleme. İki tane gözleme. yüz rupilik. Güzel oldu.
Evet, ilk gezeceğimiz yer burası olacak arkadaşlar. Burası ne? Ben e, sonra anlatacağım. Bir önce bilet alayım buradan.
Adam zaten uçak gibi bir bilet vermiş. İçeri şöyle etrafı var. Çok güzel bir manzara. Burası City Palace, yani gerçekten üç yüz elli rupi pahalıymış Hindistan şartları, şartlara göre. Şöyle göl kenarında bir şey var. Sarayı var. O saraya gideceğiz.
Ha, burası da arkadaşlar bu bir saray. Yani bu normal etrafında göller var. Göl içinde ve etrafında saraylar var. Artık krallık yok. Ee, bunlar şeyin yani e, Hindistan devletin hakimiyeti altında. Şunlar işte bu gördüğünüz hepsi saraylar. Böyle filmlerde gördüğünüz düğünler vesaire böyle yerlerde oluyor. Yani Udaipur'da oluyor. Etrafı arkadaşlar çok güzel, çok sakin bir yer. Öyle oturduğunuz zaman çok rahat hissedeceksiniz. Öyle bir yer. Şu an güneş de çok iyi. Yani bu mevsim buraya gelmek için çok mükemmel bir mevsim. Yani sıcak da değil, soğuk da değil arkadaşlar. Bunlar işte gemiler var burada. Gemi diyorsunuz artık ne? Bunlar beş yüz alıyorlar. Ben mesela binemem bunda. Zaten İstanbul'da o kadar vapura bindik ki. Çok normal basit geliyor bunlar. Gerek de yok. Yani gezecek bir yer çok güzel. Gezeceksiniz. Tamam arkadaşlar bakın ne kadar sakin bir yer. Her taraf etrafta dağlar var. Şu tarafta şey var, bahçe var böyle. Şimdi aslında bizim görmek istediğimiz ve üç yüz rupi verdiğimiz şey burası işte. Ana saray burası. Yani bunun çok güzel bir yapı. Şey olsun, e, balkon olsun, pencere olsun, insan böyle bakıyor yani. Bu yolda ana kapıya doğru gidiyor. Böyle sol tarafta da göl var. Sağ taraftaki bu saray. Yani yol biraz uzun çünkü saray çok büyük. Yani şimdi biz yarım saattir oradan geliyoruz geze geze. Böyle kapıdan araba da alabiliyoruz. Böyle e, elektrikli araba. Ama biz böyle yürüyerek geliyoruz. Yani daha iyi oluyor gezmek için. Ama çok güzel yani dışarıdan bakın o daha sonuna kadar. Şimdi bu sol taraftaki şeyi göl. Bu sağ tarafta da şöyle bir bakarsanız ben göstereyim size. Pencereler, bu balkonlar çok hoşuma gidiyor. Bakın ya nasıl bir şey.
Burası arkadaşlar tam sarayın merkezi içinde. Ee, size göstereceğim. Bunun güzelliğine bakın ya. Ne kadar güzel bir. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu güzelliğine bakın. Maşallah. Şimdi biz içeriye gireceğiz arkadaşlar. Bu sarayın içeriye bakalım neler var içinde. Şöyle bir kapı var içeriye girmek için. Bu da arkadaşlar bu şehrin en büyük sarayı. iki yüz yirmi dört metre uzunluğu var bunun. Bir de otuz metre de yüksekliği var. İşte böyle bir sarayı. Ve bu da Udaipur'un kurucusu olan Maharaja ikinci. Uday Singh zamanında yapılıyor. Zaten o yaptırıyor. Uday Singh de onun isminden geliyor zaten. Şehrin adı. Şu an fazla turistler yok ama yine de çok kalabalık çünkü içeride şeyler, e, yollar çok dar arkadaşlar. Bu saray arkadaşlar e, bin altı yüz senesinde yapılmış diyorlar. Aslında bunu tam olarak anlamak için böyle sesli rehberimiz olması lazım. Biz almadık. Normalde iki yüz rupi de alabiliyorsun. Bunlar bakın böyle rehber almışlar. Böyle dinliyorlar. Çok güzel oluyor o zaman. Tam bir tarih anlatıyorlar. Ama şu an biz bilmiyoruz. Böyle geziyoruz işte. Ama yine gerçekten e, çok güzel. Böyle buradan manzara bakıyoruz maşallah. E, çok güzel bir manzara. Bakın arkadaşlar.
Burada gördüğünüz arkadaşlar altında tapınakmış. Ee, böyle yukarıdan birisi geçmesin diye e, etrafı çevirmişler. Ama tapınak burada değil yani alt katta. Ama yukarıdan böyle birisi geçmesin diye burada çevirmişler etrafı. Yapı o kadar, kadar güzel ki. Mesela buradan bütün şehir gözüküyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yollar çok dar arkadaşlar. Bunun sebebi de eğer böyle düşman kaleye, saraya içeri girerse bir anda çok kişi girmesin diye böyle dar yapmışlar. Yani sadece bir kişi içeri girebilir. Şu şekilde yapmışlar. Bu da ileriye doğru bu sağ taraftaki şey var. Biraz bahçe var böyle. Güzel bir bahçe. Etrafı böyle binalardan çevrilmiş. Ya bu direkler vesaire o kadar güzel ki yani bunları süslemişler. Yani gerçekten ben düşünüyorum yani o zamanlarda o kadar zengin miydi yani Hindistan? Buradan da Instagram'da ben bir fotoğraf paylaşmıştım. Buradan tam buradan çekmiştim. Çok güzel foto fotoğraf. Ya her taraftan bir mükemmel bir bina yani. Sola, sola bakıyoruz böyle göller var. Sağa bakıyoruz böyle Udaipur tamamen gözüküyor. Yani eksiksiz bir bina. Bu da arkadaşlar Udaipur şehri. Böyle yukarıdan çok güzel bir manzara sahip bir şehir. Yani bilemiyoruz ki. İçeriye mi giriyoruz, aşağıya mı gidiyor, gidiyoruz, dışarıya mı çıkıyoruz hiç belli olmuyor. Bu odaya bakın ya, bu odaya bakın. İçinde şey var, sallanacak mı diyorsunuz artık <laughs> ben unuttum.
Burası da arkadaşlar ben sordum. Ee, yemek odaymış. Yani güzel bir odaymış ya böyle. Ya arkadaş bunun içine öyle girdik ki çıkamıyoruz yani. <laughs> Bilemiyoruz çıkış giriş nerede. Bu da arkadaşlar kadınların yemek yaptıkları tencereler falan var. Bugünkü Hindistan'da köylerde bu görebiliyorsunuz. Bir müze de varmış.
Gerçekten çok büyük bir saray ya. Ben iki saattir e, burada geziyorum, <laughs> çıkmaya çalışıyorum. Exit yazıyor burada. Ama yine de bir yere yani giriyoruz, yani çıkamıyoruz. E, en azından buraya girmek için veya çok iyi e, öğrenmek için e, şey olsun, e, görmek için adama dört saat gerekiyor.
Bu da arkadaşlar bunların Rajputların taptığı putları var. Bu putları tapıyorlarmış. Zaten normal Hindistan'da. İçeride bayağı putlar var abi. Acayip acayip putlar var. Bunlar hepsi putlara ait bir bölüm sarayında. Şöyle küçük büyük hepsi putlar. Bunların Türkçesini ben <laughs> bilmiyorum. Biz de gitar diyoruz, sitar. Şöyle şeyler varmış demek ki. Japani Bacak Ustad burada Urdu'ya yazıyor. Şu kutuda.
Burada da arkadaşlar eski fotoğrafları var.
जा रहा हूँ लेकिन मुझे exit नहीं मिला।
Burada duvarlarda bu hepsi böyle fotoğraf fotoğraflara ait bir bölüm.
सामने दो खुला हुए हैं, का एक हो गया मुझे।
Ben bakmıyorum şu an, <laughs> çıkmaya çalışıyorum. Bayağı oldu, saat ikidir.
मैं निकलना चाहता हूँ बाहर क्योंकि थक गया हूँ बड़ा।
Şimdi arkadaşlar ben e, çıkışı buldum. Bayağıdır uğraştım. Çok büyük yani tamamen gezme gezemedim. Gezmek de istemedim yani, yoruldum doğrusu. Şu an dışarı çıktım, böyle güzel bir yerdi ama.
Şöyle arkadaşlar, bunun tarihi tam olarak söylemek zor, uzun. Ben de çok bilmiyorum. Ama şöyle anlatabiliriz. Yani Hindistan'da böyle İngilizler gelmeden önce şeyler vardı. Krallığı vardı mesela. Udaipur'un ayrı, Hyderabad'ın ayrı, ayrı ayrı. Yani böyle bugünkü Hindistan gibi değildi. Sonra şey geldiler, İngilizler. Bunlar da bunları toplamışlar. Bunlar böyle devam ettiler ama İngilizlerin altında iş yapmışlar. İşte onlardan bir tanesi de Rajput. Rajput'un Udaipur, Udaipurlu Rajputlar. Bunların sarayı işte bizim gezdiğimiz bu saray. Bunlara aittir.
İşte böyle uzun bir saray. Yorulduk, iki saat içeride girdik, çıkamadık. Böyle arkadaşlar, İngilizler geldiği zaman bunlar zaten İngilizlerle olup işbirlik yapmışlar. Ama Muğallar, Delhi, Delhi'deki Muğallar, onlar e, İngilizlerle savaşmışlar ve savaşta kaybettiğince e, İngilizler bayağı şey yaptı. O şey yapmışlar yani kırmışlar sarayları, dökmüşler. Ama bunların aynı şekilde devam ediyor. Bunların ailesi şu ana kadar devam ediyor. Çünkü İngilizlerle işbirliği yap, yapmışlar. Öyle İngilizler altında hükümeti sürdüler yani bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, geri kalan gezecek yerleri ben başka bir videoda çekeceğim. Yani ikinci bölümde onu da izlersiniz.